Herkese merhabalar. Yemin dizisinin yeni bölümünde Gülperi'nin yengesi konağa gelerek tüm dengeleri değiştirecek. Savaş'ın Emir'in arsasını almasından sonra Savaş ve annesi konağa yerleşecek. Gülperi'nin yengesi konağa gelmesiyle gerginlikler artmaya başlayacak. Yaşanan olaylardan Gülperi kendisini suçlayacak ama Emir her şeye rağmen sevdiği kadından vazgeçmeyecek. Yengenin konağa gelmesiyle Cavidan Gülperi'ye baskı yapmaya başlayacak. Daha fazla yemin analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.